Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere kolay tepside börek tarifi vereceğim. Öncelikle iç harcını hazırlayalım. Yemeklik soğanlarımı doğradım. Bunun üzerine e, yarım yemek kaşığı salçamı ekliyorum. Şimdi üç yemek kaşığı kadar yağımızı ekleyelim. Tamam, yeterli. Bir tatlı kaşığı da tuz ekleyelim. Şimdi bunu soğanımız çiğden olduğu için biraz ovalayalım. Bir çay kaşığı da pul biber ekleyelim. Şimdi bu hazırlamış olduğum iç harcımın içerisine doğramış olduğum ıspanaklarımı ekliyorum. İri iri doğrayın ıspanakları, çok önemli değil. Çünkü ısıyı görünce küçülüyorlar. Evet, şimdi ıspanaklarımı karıştırdım güzelce. Şimdi öbür iç harcımı hazırlayayım. Ben iki tepsi ve iki çeşit yapacağım için yine aynı şekilde bir soğan harcı hazırlıyorum. Salçam ve yağımı ekliyorum. Tamam. Bir şeker kaşığı tuz ekliyorum. Bir tatlı kaşığı yine pul biberimizi ekliyoruz. Kekiğimiz var. Yine aynı şekilde bir çay kaşığı. Maydanozum var. Maydanozumu ekliyorum. Ve şöyle iki yüz üç yüz gram kadar da çökeleğim var. Onu ekliyorum. Şimdi bunu da güzelce karıştırıyorum. Evet. Şimdi çökeleklerimi de karıştırdım, hazırladım. Ben iki tepsi ve iki çeşit yapmayı düşünüyorum. Ben önceden hamurumu hazırlamıştım. Size anlatayım. Su, tuz, şeker var. Mayalanması için içinde iki tatlı kaşığı. Ben zaten yazarım alt kısmına videonun. Ve mayamız var. Böyle yumuşak kıvamlı bir hamur aldım. Şimdi ufak bir parça kopardım. Tepsinizin büyüklüğüne göre siz bezeleri ayarlayabilirsiniz. Benim tepsim biraz büyük. Bu şekilde. Şimdi bezelerimizi yaptım. İki tepsi, dört beze.
Şimdi hamurlarımı biraz inceltiyorum şöyle. Zaten mayalı bir hamur. Çok incecik açmaya gerek yok. Şu şekilde tepsinin büyüklüğünde açtım. Şimdi tepsimizin içerisine açtığım hamuru yayıyorum. Yerleyelim şimdi güzelce. Şimdi hamurumu yaydım. Ispanaklarımı da içerisine yayıyorum. Şimdi açmış olduğum öbür katını da üzerine kapatıyorum. Şimdi güzelce bastıralım. Şimdi öbür hamurumuzu da, açtığımız hamurumu diğer tepsime seriyorum. Çökelekli olanı da buna yapacağız. Şimdi çökelekli harcımı tepsime yayıyorum. Evet, şöyle yayalım. Şimdi diğer hamurumu, açmış olduğum hamurumu üzerine yayıyorum. Kenarlarını sıkıca kapatıyorum. Şimdi böreğimizin üstüne bir sos hazırladım. dört yemek kaşığı yoğurdum, iki yemek kaşığı sıvı yağım, biraz çörek otu ve susam koydum. iki tatlı kaşığı da şeker koydum içerisine. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Bir sos hazırlıyorum. Bunun amacı hem böreğimiz güzel kızarsın hem yumuşacık olsun. Çıtır çıtır olur bir de. Güzelce yayalım şimdi. Şimdi öbür böreğime de aynı şekilde sosumuzu yayıyorum. Sosumuza şeker koymanın amacı da daha güzel kızarmasını sağlıyor. Şimdi böreğimi dilimliyorum. Aç. Şimdi böreklerimi dilimledim. Önceden ısıtılmış fırında iki yüz derecede kızarana kadar altlı üstlü pişiriyoruz. Evet, ilk tepsimiz çökelekli olan fırından çıktı. Size şöyle bir göstereyim. Bakın. Bu şekilde. Çok güzel gözüküyor cidden. Evet, ikinci tepsimiz de fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çok güzel kızardı. Size bir tanesini göstereyim, bir dilimini. Şu şekilde görüyorsunuz. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdiden afiyet olsun size.